Kabemiz insandır ne demek? En son noktada.
Pir Sultan, evet, Pir Sultan Abdal Pirimiz söylüyor bunu. Bizim Kabe'miz insandır diye. Biz de bunu bir yol ve erkanın gereği olarak kabul ediyoruz. Ne demektir şimdi bizim Kabe'miz insandır? Şimdi bunu söyleyince bizim zavallı bazı sünni dostlarımız var. Diyorlar ki aha bak bizim Kabe işte şeyde, ne onun adı? Mekke'de bu Alevilerin Kabe'si de insanmış. Bunlar demek ki şey yapmıyorlar. Kabe'yi işte şey olarak, kıblegah olarak kabul etmiyorlar. Oysa ki bizim kul himmet üstadımız, pirimiz ne diyor? Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız, Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız diyor mu? Diyor. Diyor ama adamların bundan haberi yok. Peki ben size söyleyeceğim şimdi. Boş verin sünnileri siz. Şimdi ben size söyleyeceğim. Size Yunus'un bir dörtlüğünü söyleyeceğim. Bunun ne anlama geldiğini soracağım size. Yunus Emre diyor ki, Yunus Emre der hoca istersen bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir diyor. Bunu duymuşsunuzdur değil mi? Bir daha söyleyeyim. Yunus Emre der hoca istersen bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Şimdi bin kere hacca girmeyle, gitmeyle bir insanın gönlüne girme arasında nasıl bir irtibat vardır? Aklı olan bunu sorar. Sorar mı? Sorar. Ne alakası var şimdi hacca gitmek dediğin, Cenab-ı Hakk'ın rızası için niyet ediyorlar. Ne yapıyorlar? Memleketleri neresiyse işte kalkıp memleketlerinden hacca gidiyorlar. Onun belli bir zamanı var tabii ki. En son Kurban Bayramı'nın birinci günü kurbanlarını kesiyorlar. Yapmaları gereken ritüeller neyse onları yapıyorlar. Geçen sene de bir facia, geçen hacda da bir facia yaşandı. Maalesef o kadar binlerce, yüzlerce, binlerce insan ibadet ederken hayatını kaybetti. Bu da Müslümanlar olarak bizim utancımızdır. Onu da söylemek gerekir maalesef. İbadet ederken birbirimizi öldürdük. Nasıl bir şeyse bu, öyle bir maalesef ve maalesef korkunç bir şey yaşandı. Sebepler, ihmaller, şunlar bunlar, onlar ayrı bir şeydir. Ama onları ibadetlerini yerine getiriyor. Bunun gönüle girmeyle ne alakası var Allah aşkına? İnsanların kalbini kazanma, insanların gönlünü kazanmayla ne alakası var bunun? Aklı olan, mantığı olan bunu düşünür. Biz de elbette ki düşüneceğiz ve ondan sonra da Size şöyle bir kutsi hadis söyleyeyim. Cenab-ı Hakk'ın sözüdür. Cenab-ı Hak diyor ki ben semaya ve arza sığmadım. Gökyüzünün uçsuz bucaksız o enginliğiyle, o derinliğiyle semaya ve arza, yani yeryüzüne o aradaki artık mesafe neyse, ben semaya ve arza sığmadım ama mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Ben semaya ve arza sığmadım ama mümin kulumun kalbine sığdım ben diyor. Öyleyse Allah bu kalbe sığmış ise eğer bu kalp Beytullah'tır desem bana itiraz eder misiniz? Edemezsiniz. Beytullah Allah'ın evi demektir. Allah demiyor mu ben mümin kulumun kalbine sığdım? Diyor mu? Diyor. Öyleyse o zaman bu kalp Allah'ın evi mi? Evi. Şimdi manası oldu mu, birbiriyle örtüştü mü? Örtüştü tabii. Zahiren Kabe'ye gitmenin adı hacsa, bu işin tarikatında, bu işin batınında insanın gönlünü, kalbini kazanmak, insanın gönlüne girmek, Beytullah'a gitmek demektir diyor Yunus. Doğru mu diyor? Doğru. Şimdi Pir Sultan Abdal Pirimizin bizim Kabe'miz insandır dediği birbiriyle örtüşüyor mu? Örtüşüyor. Madem öyledir sevgili canlar, biz niye insana hizmet etmeyi hakka hizmet olarak biliyoruz? Halka hizmet etmeyi hakka hizmet olarak biliyoruz. İşte bu sırdan dolayıdır ki, bu sırdan dolayı biliyoruz. Biz kalbimizin Allah'ın evi olduğunu kabul ediyoruz ve Allah'ın evinin tertemiz tutulması açısından Allah'ın sevdiklerinin bu kalpte yer almasını, sevmediklerinin de bu kalbin dışında atılması, işte bizim yolumuzun, erkanımızın başından sonuna kadar gayesi, maksadı, amacı işte budur sevgili canlar. Bu sebepten dolayı biz diyoruz ki bizim Kabe'miz insandır. Ama bazı insanlar bu meselenin sırrını şey yapamadıklarından, anlayamadıklarından, sadece şeriatın sınırları içerisine takılıp kaldıklarından, tarikat, marifet, hakikat sırlarını pek bilemediklerinden veya bilmezlikten gelmelerinin yüzündendir ki bu şekilde bir kısım ithamlarla bizim yolumuzu, erkanımızı ve bu yolun, bu erkanın taliplerini bunları şey yapmaya çalışıyorlar. Böyle tabir yerindeyse tenkit etmeye, eleştirmeye çalışıyorlar. Size Edip Harabi'nin bir nefesini söyleyeyim. Hepsini söylemeyeyim de bir kısmını söyleyeyim.
Diyor ki, ey hoca Kab-ı Kavseyn bizim makamımızdır. Hizmet içinde madem Cibril gulamımızdır. Sureta rindi meyhur mesti harabız ama sirette hak ile hak olmak nizamımızdır. Duvara karşı secde etmek bize ne hacet? Bizim namazımızda Allah imamımızdır. Ey vaizi riyakar, Kur'an'ı bilmiyorsun. Gel dinle bizden, zira Kur'an kelamımızdır. Şer'i şerifi tağyir etme sakın harabi. Zahitlerin helali bizim haramımızdır. Şimdi bunu okuyorsunuz ya siz. Bunu okuyunca oha adama bak diyor. Neler neler söylüyor diyor. Hele hele vay zındık vay diyor. Baba baba. Neler söylüyor diyor bize diyor. Halbuki neler söylüyor? Hele bir dinleseniz, hele bir idrak etseniz, hele bir fehmetseniz neler söylüyor. Diyor ki Edip Harabi, duvara karşı secde etmek bize ne hacet? Bizim namazımızda Allah imamımızdır diyor. Adamın bunun neyle itiraz edeceksin arkadaş? Siz duvar, mesela diyelim ki Sünni dostlarımıza sorsanız, deseniz ya ne cevap verecekler sizce? Hayır diyecekler, ne duvarı? Duvara secde etmiyoruz biz, ne duvarı? Biz Hakk'a secde ediyoruz, öyle değil mi? Peki siz namazı kim için kılıyorsunuz? Allah için kılıyorsunuz. Öyleyse o zaman, öyleyse siz Allah için yapıyorsanız bu ibadetinizi, Allah sizin imamınız olduğu zaman siz ancak o ibadetin sırrını o şekilde kavrayabilirsiniz. Demek ki söylediğiniz sözün şeriatta manası başkadır, tarikatta manası başkadır. O sebepten dolayı da söylenen her sözü şeriat olarak kabul etmemek gerekir. Hallacı Mansur enel hak dedi. Şeriattan başka bir şey anlamayan zalimler onu ne yaptılar? Onu şehit ettiler. Sebep ne demiş Hallacı Mansur? Enel hak demiş. Şeriat babında nasıl değerlendirir bu? Ben Allah'ım. Hallacı Mansur demiş ki ben Allah'ım. Vay kafir vay, nasıl sen ben Allah'ım dersin? O zaman madem öyle diyorsun, senin biz kafanı keselim ki şöyle böyle cihad etmiş olalım. Dinin emrini yerine getirmiş olalım. Öyle ama ben size Cenab-ı Hakk'ın sözlerinden birisini daha söyleyeyim şimdi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, kulum bana bir adım gelirse ben ona iki adım gelirim. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Sonra bir an olur, sevgili canlar bakın, can kulağınızla dinleyin. Bir an olur, ben onun gören gözü, duyan kulağı, konuşan dili, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor. Kim diyor? Allah diyor.
Bir insanın gören gözünün, duyan kulağının, konuşan dilinin, tutan elinin, yürüyen ayağının Allah ben olurum diyor. O tutunca ben tutmuş olurum. O konuşuyorsa ben konuşmuş olurum. O bakıyorsa ben görmüş olurum. O duyuyorsa ben duymuş olurum. E şimdi Hallacı Mansur bu makama gelmişse sen gelememişsen ben ne yapayım? Benim elimden ne geliyor? Senin ipin noksan da kuyunun dibindeki abı hayatı suyu alamıyorsan bana ne? Benim ne kusurum, benim ne günahım var? Ama ondandır ki bu sözler bizim yolumuzda, erkanımızda söylenen sözleri maalesef ve maalesef sadece ve sadece şeriatın dar kalıplarına sıkıştırdıklarından batının o uçsuz bucaksız enginlerine ve ummanlarına dalamadıklarından veya dalmadıklarından bizi yersiz, anlamsız ve manasız şeylerle itham ediyorlar. Allah da biliyor ki biz söylediğimiz sözlerin muhakkak ve mutlaka mana ile örtüşüp bezleşmesi ve Hakk'ın razı olacağı sözleri söylemeyi elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Yanlışımız olur mu? Olur elbette ki insanız biz de. Kusurlarımız olur, yanlışlarımız olur, eksiklerimizden olur. Ama hemen tövbe istiğfar etmek suretiyle o kusurlarımızı, o eksikliklerimizi dergahta itiraf edip onların affı için, onların mağfireti için Ehl-i Beyt Resulullah'ı kendimize tabir yerindeyse vesile kılarak onların yüzü suyu hürmetine dergahtan affımızı ve mağfiretimizi talep ederiz. Cenab-ı Hak da bizlere nasip eder inşallah. O yüzden de Pir Sultan Abdal Pirimizin Kabe bizim Kabe'miz insandır demesi şeriat babında nasıl anlaşılır ben onun orasını bilmem ama tarikat babında nasıl anlaşılacağını Cenab-ı Hakk'ın sözüyle ifade etmeye çalıştık. Bizim deyişlerimiz, bizim nefeslerimizin kısmı ekserisi, büyük bir çoğunluğu şeriattan ziyade tarikat makamında, marifet makamında yazıldığı için tarikatı bilmeyen, marifeti bilmeyen, batını bilmeyen bizim deyişlerimizi ve nefeslerimizi anlayamaz. Onları anlayamadığı için de bu yolun ve bu erkanın hakikatini ve güzelliklerini maalesef ve maalesef şey yapamaz, anlayamaz. Peki biz bunun manasını bilmesek biz de mi anlayamayız? Tabii ki biz de anlayamayız maalesef. Aslında bu mevzuyla alakalı konuşacak çok şey vardır ama çok vakit müsaade etmediği için bunu bu kadarlıkla yetinmiş olalım.